İnsanlar Mavi Giyim'in iki bin yirmi dörtteki hisse performansının ne kadar önemli olduğunu anlamıyor. Mavi'nin iki bin yirmi dörtteki finansal performansı nasıl? Hisse değeri ne durumda? Gelecek beklentiler ve analizler. Hadi detaylara geçelim. İlk olarak temellerden başlayalım. Önde gelen bir giyim markası olan Mavi Giyim, son birkaç yılda güçlü bir gelir artışı gösterdi. Bilançoları, yönetilebilir borç seviyeleri ve istikrarlı nakit akışı ile oldukça sağlam. Son çeyreklik raporlarına bakarsanız, hem yurt içi hem de yurt dışı pazarlarda pazar paylarını başarıyla genişlettiklerini göreceksiniz. Bu büyüme, sağlam bir ürün yelpazesi ve marka sadakatiyle destekleniyor. Şimdi, teknik analize geçelim. Mavi Giyim'in hisseleri belirgin bir yükseliş trendi kanalında işlem görüyor. elli günlük hareketli ortalama, yakın zamanda iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktı. Bu, altın kesişim yani Golden Cross olarak bilinen ve yükseliş sinyali veren bir durum. Ayrıca, göreceli güç endeksi şu anda altmış civarında seyrediyor ve bu da yukarı yönlü momentum için hala yer olduğunu gösteriyor. Ancak potansiyel riskleri de unutmayalım. Küresel ekonomik ortam her zaman önemli bir faktör. Döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve değişen tüketici tercihleri şirketin karını etkileyebilir. Bununla birlikte Mavi'nin dijital dönüşüm ve e-ticaret alanındaki stratejik girişimleri bu tür belirsizliklere karşı bir destek görevi görebilir. Özetle, Mavi Giyim, güçlü temelleri ve umut verici teknik sinyalleriyle yatırımcılar için cazip bir seçenek sunuyor. Ayrıca, Mavi Giyim için aracı kurum fiyat hedef fiyatları da şöyledir. İş yatırım hedef fiyatı yüz altmış beş Türk Lirası, Gedik yatırım hedef fiyatı yüz otuz Türk Lirası endeks üstü getiri, Deniz yatırım hedef fiyatı yüz elli dört Türk Lirası, Ziraat yatırım hedef fiyatı yüz elli Türk Lirası. Bu aracı kurum fiyat ortalamasına göre yüzde altmış gibi bir getiri potansiyeli gözüküyor. Eğer Mavi hisselerini takip ediyorsa, bu videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Daha fazla analiz için takipte kalın.